Emekli promosyon ücretleri 9000 TL'ye yaklaşırken Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin ödemenin çok daha fazla olabileceğine ilişkin kritik açıklamalarda bulundu. Açıklamalar sonrası yeniden gündeme gelen 2022 emekli promosyon ödemeleri araştırmaları hız kazandı. Peki en yüksek emekli promosyon veren banka hangisi? Hangi banka ne kadar promosyon veriyor? Emekli promosyon ücretlerindeki son dakika gelişmeleri milyonlarca vatandaş tarafından yakından takip ediliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri en yüksek emekli promosyon ödemesi yapan bankaların listesini araştırırken, flash açıklama Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin'den geldi. Emekli promosyon ödemeleri artabilir. Tüketiciler Birliği Genel Başkanı Mahmut Şahin, emekli promosyon ödemeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Şahin'in açıklaması şu şekilde: bazı kurumlarda 30-32 bin TL'ye çıkan promosyon görüşmelerinin olduğunu duyuyoruz. Bunun sebebi ne? 12 bin çalışanın olması. Burada 12 milyon emekli var. 12 milyon emekliyle bankaların karşısına çıkılırsa emeklilerin eline 10-15 bin Türk lirası belki daha fazla promosyon geçebilir. Memur Sen'den promosyon çağrısı. Memur Sen Manisa İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Manisa Şube Başkanı Mesut Öner, emekli promosyon ödemelerine ilişkin açıklamalarda bulundu.